Ona dilediğinden öğretti. Eğer Allah'ın insanların bir kısmıyla bir kısmını def'i olmasaydı, yeryüzü mutlaka fesada uğrardı. Ancak Allah, alemlere karşı büyük fazıl ve ihsan sahibidir.
Hazreti Davud hem hükümdar hem de Allah'ın kendisine ilim verdiği bir peygamberdir. Hazreti Davud döneminde Kudüs, Birleşik Yahudi Krallığı'nın başkenti ilan edilmiş, böylece Ahd-i Atik sandukası bu şehre taşınmıştır. Hazreti Davud sandığı kendisinden sonra hükümdar olan Hazreti Süleyman'a emanet bırakmıştır. Üç ilahi din için kutsal olan bir belde. Kudüs. Bu şehir, Hazreti Süleyman'ın inşa ettirdiği mabet ve ahit sandığıyla anılan bir tarihe sahiptir. Hazreti Süleyman mabette sandık içinde özel bir yer yaptırmıştı. Tapınağın penceresiz salonuna içinde kanun levhaları bulunan sandığı yerleştirmişti. Sandık uzun bir müddet burada kaldıktan sonra farklı dönemlerde birçok kavmin eline geçti. Milattan önce altmış üçte Kudüs'ü ele geçiren Kral Herodes, tapınağı genişletmeye ve güzelleştirmeye girişti. Tapınak milattan sonra yetmişte tahrip edilerek yakıldı. Kurtarılan birkaç kutsal eşyayla yedi kollu Şam'dan Roma'ya götürüldü. O tarihten beri Yahudiler gelip tapınağın yakınlarında, daha sonra da Herodes surunun kalıntısı olan ağlama duvarında ağlarlar. Milattan önce beş yüz seksen yedi yılında ünlü Babil'in asma bahçelerini yaptıran Kral Nabukadnetsar büyük bir baskınla Kudüs'ü işgal etti. Burayı yerle bir ettirerek bu bölgede yaşayan Yahudileri Babil'e ve diğer yakın şehirlere sürgüne gönderdi.
İşte o tarihten sonra sandık kayboldu ve bir daha da izi bulunamadı. Aradan kırk yıl geçtikten sonra Yahudilerin sürgünü bitti ve tekrar Kudüs'e döndüler. Bu tarihlerde de tapınağı yeniden inşa ettirdiler ve sandukanın odasını boş bırakmak zorunda kaldılar. Ancak kısa zamanda sandukanın aslında kaybolmadığı inancı yayıldı. Sandığın aslında onu korumakla görevli Levililer tarafından mabedin altında hazırlanmış gizli bir bölmede saklandığı düşüncesi dilden dile dolaşmaya başladı. Ancak bu söylentilerde sandığın yerini bulmak için yeterli olmadı. Son olarak tarihi kaynaklarda milattan sonra yetmiş yılında Roma valisi Titus'un Kudüs'ü yıktırdıktan sonra bu yeraltı odasına da ulaştığı ve mabedin kutsal eşyalarıyla birlikte sandukayı Roma'ya götürdüğü kabul edilir. Milattan önce beş yüz seksen yedi ile milattan sonra yetmiş yılları arasında Kudüs'te muhafaza edildiği kabul edilen sandık, bu tarihten sonra günümüze kadar bulunamadı. Ahit sandığı milattan önce beş yüz seksen yedi yılından bu yana bulunamamıştır. Bununla beraber Yahudiler sandığın ancak Mesih'in gelişinden sonra ortaya çıkacağına inandıklarından sandığı yüzyıllardır aramaktadırlar. Hristiyanlar da sandığı Hazreti İsa'nın yeryüzüne kıyametten önce tekrar gelişinin alametlerinden olarak gördükleri için aramaktadırlar. bin doksan dokuz yılı Birinci Haçlı Seferi'nin yapıldığı zamanlar. Bu sefere katılan Hristiyanlar büyük bir katliam gerçekleştirerek Kudüs'ü ele geçirdiler.
Savaşa katılan askerlerin çoğunluğu geri döndü. Bir grup hariç. Başta Fransa'dan gelen askerler olmak üzere bir grup Haçlı askeri bölgede kaldı. Kendilerine tapınak şövalyeleri denilen bu grup için Kudüs'ün büyük önemi vardı. Tapınakçılar tarikatını kuran dokuz şövalyenin gerçek amacı diğer askerlerden çok farklıydı. Onlar, Yahudiliğin ve eski Mısır'ın gizli geleneklerinin özünü içeren kalıntılar ve yazıları bulmak istediklerini söylüyorlardı. Ancak asıl amaçlarının sandığı bulmak olduğu bilinen bir gerçekti. Bu nedenle yıllar sonra Kudüs'te olmak onlar için bulunmaz fırsattı. Çünkü bu bölgede istedikleri gibi araştırma yapıp sandığı arama imkanına sahip olacaklardı. Mabet tepesinde yapılan ve kaydedilmiş ilk sanduka kazılarını Haçlılar döneminde tapınak şövalyeleri yapmışlardı. Ahit sandığının tapınakçılar için önemi, arkalarında bıraktıkları tarihi eserlerde açıkça görülmekteydi. on ikinci yüzyılda yaptırdıkları Chartres Katedrali'nin kuzey kapısına çizdikleri bir kabartmada, bir arabaya yerleştirilmiş olan ahit sandığının bilinmeyen bir yere götürülmesi resmedilmiştir ve altında da ahit sandığı burada gizlidir yazmaktadır. Ancak on dokuzuncu yüzyıla kadar yaptıkları araştırmalarda tapınak şövalyeleri bazı bilgilere ulaşsalar da sandığı bulamamışlardı. Uzun yıllardır aranan ahit sandığının bulunmasına yönelik çabalar filmlere de yansımıştı. Örneğin Harrison Ford ve Indiana Jones'un maceraları. Ve bu serideki bir film, Kutsal Hazine Avcıları. Yönetmen Steven Spielberg. Filmin konusuysa ünlü arkeolog Indiana Jones'un ülkesi tarafından kayıp ahit sandığını bulmak için görevlendirilmesi üzerine kurulmuştu. Jones bu emaneti bulabilmek için onlarca tuzak ve tehlike dolu maceraya atılıyordu.